Evet arkadaşlar, herkese yeniden selamlar. Bir başka Football Manager 2020 videosuyla sizlerle birlikteyim. Bu videoda ekranda da görmüş olduğunuz üzere Football Manager 2020'de Lionel Messi ile Cristiano Ronaldo aynı takımda olsaydı ve bu takım Arsenal olsaydı çok özlediği şampiyonluğa ulaştırabilirler miydi Arsenal'ı? Bunu sizlerle konu alıyoruz. 5 sezonluk bir simulate olacak. Video detaylarına da biraz sonra geçeceğiz ama videoya geçmeden önce her zaman olduğu gibi sizlere birkaç hatırlatmada bulunmak istiyorum. Eğer bu video hoşunuza giderse arkadaşlar aşağıdan beğen tuşuna basmayı ve kanalımızın daha da ileriye gidebilmesi için bu videoya sizlerden en az 250 like atarak destek olmanızı bekliyorum. Ayrıca da kanalıma hala abone değilseniz lütfen abone olup bildirimleri açmayı unutmayın ki yeni videolardan anında haberdar olup kanalımızı desteklemeye devam edebilin. Şimdi videoya geçeceğiz. Cristiano Ronaldo ve Lionel Messi bakalım Arsenal formasıyla 5 sezon boyunca çok özledikleri şampiyonluğa takımlarını ulaştırabilmişler mi? Bu soruya cevap arayacağız. Evet arkadaşlar, videoya yeniden hoş geldiniz. Tarihlerimiz görmüş olduğunuz üzere 24 Haziran 2019, sebebi ise İngiltere Premier Lig'de sezon öncesinin başladığı tarih 24 Haziran 2019, Türkiye Liglerinin aksine. Hemen şöyle sizlere Cristiano Ronaldo ve Lionel Messi'nin profillerini bir göstermek istiyorum. Şöyle Arsenal'a gelelim. Arsenal takımından oyunculara gelmek istiyorum ve Lionel Messi ile Cristiano Ronaldo'nun takımda olduğunu görüyoruz. Lionel Messi'nin profiline baktığımızda kendisinin 1-7-2024 tarihinde Barcelona'ya geri döneceğini görüyoruz. 105 milyon euro güncel değeri var ve 22 yaşına çektik oyuncuyu. Şöyle söyleyeyim, 31-32 yaşında oldukları için kendileri 1-2 sezon sonra onların oynatılması kesiliyor. Bundan dolayı yaşlarını biraz gençleştirdim ve kendilerini daha düşük maaşlarla Arsenal takımına gönderdim. Umarım bakalım istediğimiz gibi bir başarı olacak. Cristiano Ronaldo'nun profiline geldiğimizde ise o da Juventus takımına 1-7-2024 tarihinde geri dönecek şekilde ayarlanmış. Kendisi 24 yaşında, Lionel Messi ise 22 yaşında. Yine onun maaşında da biraz düşüşe gittik ve Arsenal'a uygun bir maaş kendisine verdik. Bazı özelliklerinde değişiklik yaptık. Hız hızlanma özelliklerinde daha ağırlıklı değişiklik yaptık. Diğer özellikleri tamamen aynı Cristiano Ronaldo ve Lionel Messi'nin. Profilleri bu şekilde oyuncuların. 5 sezon ileriye gitmek istiyorum. Bakalım 5 sezon boyunca Cristiano Ronaldo ve Lionel Messi Arsenal takımını yıllardır hasretini çektiği şampiyonluk kupasına ulaştırabilmiş mi? Bu soruya sizlerle birlikte cevap arayalım. Evet arkadaşlar, videoya devam ediyoruz. Tarihler 1 Haziran 2024, yani 5 sezonu geride bıraktık. Cristiano Ronaldo ve Lionel Messi'nin Arsenal forması giydiği. Bakalım Lionel Messi ve Cristiano Ronaldo Arsenal'ın çok özlediği, çok hasretini çektiği o şampiyonluk kupasını, o Premier Lig kupasını Arsenal müzesine götürebilmişler mi? Bu soruya cevap arıyoruz.
Hemen İngiltere Premier Lig yazalım ve sizleri ilk sezondan itibaren Lionel Messi ve Cristiano Ronaldo'nun hikayesiyle baş başa bırakalım. Şuraya geldim, şöyle spoiler yememeniz adına ilk sezondayız. İlk sezonda görmüş olduğunuz üzere Arsenal forması giyen Lionel Messi ve Cristiano Ronaldo maalesef Arsenal'ı şampiyonluğa taşıyamamış. Çok daha güçlü bir ekip olan Liverpool onların önünde şampiyon olmuş sadece 2 puan farkla. Arsenal bu sezonda hemen hemen aynı galibiyetleri almış olsalar da Liverpool'la maalesef iki beraberlik fazlası olan Liverpool 2 puan fazlayla rakiplerinin önünde şampiyon olmayı başarmış. Bu dönemde en çok gol atan takım Manchester City'nin ardından Arsenal olmuş. 38 artı avarajla 83 puan toplamışlar bu dönemde Ronaldo ve Messi'li Arsenal. Hemen devam edelim ikinci sezona. İkinci sezona geldiğimizde ciddi bir düşüş var Arsenal takımında. Arsenal sadece 78 puan toplayarak sezonu ikinci sırada tamamlıyor. 24 galibiyet, 6 beraberlik ve 8 yenilgiyle toplamda 80 gol atmayı başarıyorlar. En çok gol atan 4. takım olarak kendilerine yer ediyorlar. Liverpool tekrar ikinci kez şampiyonluğunu alıyor ligde. Beklentilerimizin biraz daha altında kalmış Ronaldo'lu ve Messi'li Arsenal dersek yanılmış olmayız. Üçüncü sezona geldiğimizde Manchester City'nin bu sefer şampiyon olduğunu görüyoruz. Takımımız olan Arsenal'ın 80 puan barajında kaldığını ve şampiyonluğu alamadığını, en yakın rakibinin 9 puan, en yakın rakibi değil şampiyonluk barajının 9 puan altında kaldığını görüyoruz. 23 kez galip geliyorlar bu sezonda, 11 beraberlik, 4 mağlubiyetle iyi bir performans çizmişler ama Manchester City tabii ki onların çok daha üstünde. Toplamda 67 gol atabilmişler, sadece 36 kez kalelerinde gol görmüşler ve 94 gol atan Manchester City'nin bu alanda epeyce gerisinde kaldığını görüyoruz arkadaşlar Arsenal takımının. 4. sezona geçtiğimizde Manchester City ikinci kez şampiyonluğu alıyor. 5 sezonda, 4 sezonda 2 Liverpool, 2 Manchester City şampiyonluğu var. Arsenal'ın tekrar ligi 5. sırada bitirip Avrupa Ligi'ne gittiğini görüyorum. 77 puan toplayabiliyorlar bu dönemde. 79 gol atarken ligin en çok gol atan 4. takımı oluyor Arsenal ama bu dönemde 24 galibiyet, 5 beraberlik, 9 mağlubiyetleri var ve o bunları 5. sıraya kadar itiyor maalesef arkadaşlar. Ronaldo ve Messi'nin etkisi fazlasıyla görülemiyor maalesef dersek yanılmayız. Arsenal'ın diğer parçaları aslında iyi ama nedense bir türlü başarı gelmemiş. Artık son kozumuz olan son sezona gireceğiz. Son sezonda bakalım Arsenal şampiyonluk ipini göğüslemeyi başarabilmiş mi yoksa Ronaldo ve Messi ile çıktığımız yolculuk başarısız mı olmuş? Biraz sonra tabii ki onların profillerini de detaylıca inceleyeceğiz. Ayrıca Avrupa kupalarına da ciddi bir bakış atacağız arkadaşlar. Geldik son sezona. Son sezonda maalesef Arsenal yine ligi 5. sırada tamamlamış. Yani şöyle bir hızlıca baktığımızda ilk sezonda sadece ikincilikleri var. Onun dışında bir altıncılık ve bir dördüncülük. Onun dışında tabii ki geride kalan iki sezonda da 5. olarak ligi tamamlamış Arsenal. Hem de bu sezon bayağı bir aşağılarda kalmışlar. 67 puan toplamışlar. Neredeyse abartı belki ama Avrupa Kupası barajından bile uzağa çıkacakmış Arsenal. Arsenal Arsenal'ın laneti Lionel Messi ve Cristiano Ronaldo'yu da vurmuş gibi duruyor arkadaşlar. Şöyle bir baktığımızda Manchester City'nin de 3. olduğunu görüyorum. Liverpool bu sezon şampiyonluğu alıyor. Toplamda 5 sezonda 3. şampiyonluklarını alıyor Liverpool. Manchester City'nin 87 puanla 3. Arsenal'ın ise 67 puanla 5. sırada yer aldığını görüyoruz. 19 galibiyet, 10 beraberlik, 9 mağlubiyet, 63 gol atabilmişler. Gol oranları iyiden iyiye yerlere gitmiş Arsenal takımının. Yani bu 63 golün kaç tanesini Messi, kaç tanesini Ronaldo attığında açıkçası çok merak ediyorum. Şöyle Arsenal'ın bir profiline gelelim ve Arsenal profilinden devam edelim. Şöyle menajer geçmişine bakmak istiyorum ben. Mikel Arteta ile başlayan yolculuk 3 yıl 333 gün sonra değişmiş ve Arteta takımdan kovulmuş. Aynı Arsene Wenger'de olduğu gibi. Domenico Tedesco takımın bir yıldır teknik adamı ve maalesef herhangi bir lig şampiyonluğu söz konusu değil kendisinin. Şöyle Lionel Messi'nin profiline gelmek istiyorum. Lionel Messi ilk sezonda şöyle İngiltere'ye gel. Lionel Messi ilk sezonda 33 lig maçında 18 gol 9 asistle 27 gole doğrudan katkı yapıyor. 15 kez maçın adamı oluyor. 7.99 7.96'lık ciddi bir ortalaması var. Sezon boyunca da toplamda 52 maçta forma giyip 26 gol 16 asistle 42 gole doğrudan katkısı olan bir isim Lionel Messi. İkinci sezona geldiğimizde 37 lig maçında oynuyor. 13 gol 12 asistle 25 gole doğrudan katkı yapıyor. 7.96'lık ortalamasıyla devam ediyor Messi. Sezon boyunca 53 maçta oynuyor. 18 gol 19 asistle toplamda 37 gole doğrudan katkısı olan bir isim Lionel Messi. 3. sezonda ise 38 maçta 18 gol 11 asistle 19 kez maçın adamı oluyor Messi. 8-13'lük ortalaması da söz konusu ve toplamda sezonu 52 maçta forma giyerek tamamlayan Messi 23 gol 14 asistle neredeyse 37 gole doğrudan katkı yapmış gibi durmakta. Lionel Messi'nin ve Arsenal'ın 4. sezonuna geldiğimizde burada Messi 38 lig maçının tamamında oynuyor. 19 gol 6 asist 14 kez maçın adamı ve 8-0-8'lik ortalamasıyla toplamda 25 gole doğrudan katkı yapan bir isim. Sezon boyunca toplamda 53 maçta oynuyor Messi. 25 gol atarken 10 asist yapabiliyor. Toplamda 35 gole katkısı olan bir isim Lionel Messi. Devam ettiğimizde son sezonda hatırlayacağınız üzere Arsenal takımı toplamda 63 gol atabilmişti. Bu gollerin 27'sinin katkısı Lionel Messi'den gelmiş. 16 kez maçın adamı olmuş. 8-0-9'luk ortalaması da söz konusu. Sezon boyunca toplamda 47 maçta ilk 11 5 kez sonradan oyuna girmiş Messi. Bu maçlarda 26 gol 16 asistle 42 gole doğrudan katkı yapmış Lionel Messi dersek yanılmış olmuyoruz arkadaşlar. Arsenal takımına geldiğimizde şöyle oyunculara bir daha gelelim ve Cristiano Ronaldo'nun profiline gelelim. Ronaldo şu anda Arsenal forması giyiyor ama artık son günleri. Ronaldo ilk sezonda 34 lig maçında oynuyor. 17 gol atarken 4 asist yapıyor ve 21 gole doğrudan katkı yapıyor. 7.82 7.62'lik ortalamasıyla. Sezon boyunca 58 maçın tamamında 11 oynayan Ronaldo 36 gol 7 asistle takımını taşıyan isim olmuş. 43 gole doğrudan katkı yaparak. Ronaldo ikinci sezonda ise 36 lig maçında 23 gol 8 asistle 31 gole doğrudan katkı yapmış sezon boyunca. Sezonda ise 53 maçta oynayan Ronaldo 34 gol 11 asistle 45 gole doğrudan katkı vermiş. Ronaldo ve Arsenal'ın 3. sezonuna geldiğimizde Ronaldo 34 lig maçında oynuyor bu sezon ve 18 gol atarken 7 asist yapıyor ama şampiyonluktan çok uzak kalıyorlar bu sezonda. Özellikle Messi'nin de iyi katkı verdiğini düşünürsek sadece iki oyuncunun üstünden dönmüş Arsenal'ın bütün katkısı. Cristiano Ronaldo bu sezonda 50 maçta forma giyiyor, 25 gol atarken 9 asistle 34 gole doğrudan katkı yapan birisi. Devam ettiğimizde Ronaldo'nun 4. sezonunda 49 maçta oynuyor Ronaldo. İki kez de sonradan oyuna giriyor 51 maçta. Sezon boyunca ise ligde 38 maçın tamamında oynayan Ronaldo 21 gol 9 8 asistle 29 gole doğrudan katkı yapıyor. 7.72'lik ortalaması var. Sezon boyunca ise 32 gol 9 asistle 41 gole doğrudan katkısı olan bir isim. Ronaldo'nun son sezonuna geldiğimizde Ronaldo 34 lig maçında oynuyor. 19 gol 1 asistle oynuyor. 20 gole doğrudan katkısı var. 63 gol atılan sezonda Messi ile Ronaldo neredeyse bu gollerin yarısından çoğuna tek başlarına katkıda bulunmuşlar. Yani 40 gol barajını ikisi aşmış. 7.71'lik ortalaması söz konusu Ronaldo'nun. Bu dönemde 45 maçta oynuyor Ronaldo. 30 gol atarken 3 asist yapmayı başarıyor sadece. Arsenal takım adına başarısız geçen dönemler söz konusu tabii ki. Arsenal'ın şöyle fikstürüne gelmek istiyorum ve ilk sezondan itibaren fikstüre bakmak istiyorum. Arsenal ilk sezonda Euro Cup B'de tabii ki göre mücadele ediyor. Young Boys, Torino ve Rangers takımlarıyla aynı grupta. Gruptan çıkmayı başarıyorlar. Gruptan çıktıktan sonra ilk turda AZ Alkmaar'ı 0-0 ve 2-0'ın rövanşında eliyorlar. Ardından ikinci turda Beşiktaş rakipleri oluyor. Beşiktaş'ı ilk maçta 4-0 mağlup ediyorlar. İkinci maçta ise 1-0 mağlup edip adlarını yarı çeyrek finale yazdırıyorlar. Çeyrek finalde rakipleri Basel oluyor. Basel'i mağlup eden Arsenal adını yarı finale yazdırıyor. Yarı finalde Roma'yı 1-0 ve 1-1'in rövanşında eleyerek finale geliyorlar. Finalde ise ezeli rakipleri Real Madrid'i Aubameyang'ın attığı 2 golle 2-0 mağlup edip ilk kupalarını alıyorlar. Belki de bizi teselli eden tek nokta bu oluyor. 5 sezonluk Simulate'de tabii diğerlerine de bakacağız. Bu arada İngiltere Kupası'nda da yarı finalde Liverpool'a mağlup olup kupanın dışında kalıyor Arsenal takımı. Arsenal'ın ikinci sezonuna geldiğimizde ligde ikinci oldukları için kendileri Şampiyonlar Ligi'nde mücadele ediyorlar. Avrupa Süper Kupası'nda Manchester City'ye 2-0 mağlup oluyorlar. Phil Foden ve Sergio Agüero'nun golleriyle. Şampiyonlar Ligi G grubunda Barcelona, Inter ve Alkmaar'la eşleşen Arsenal gruptan çıkmayı başarabiliyor mu diye bakıyorum. Evet, gruptan çıkmayı başarıyor. Şampiyonlar Ligi birinci eleme turunda Borussia Dortmund'la eşleşiyorlar. Borussia Dortmund'a ilk maçta 3-1 mağlup olmalarına rağmen ikinci maçta rakiplerini 2-0 mağlup ediyorlar. Goller Messi ve Aubameyang'dan geliyor. Adlarını çeyrek finale yazdırıyorlar. Çeyrek finalde rakipleri Cristiano Ronaldo'nun eski takımı olan Juventus oluyor. Juventus'a ilk maçta 3-0 mağlup oluyorlar. İkinci maçta 2-1 rakiplerini mağlup etseler de maalesef kupanın dışında kalıyorlar. Ama bu dönemde İngiltere Kupası'nda finalde Sheffield United'ı 2-2, pardon, Sheffield United'ı yarı finalde İngiltere Kupası mağlup ediyorlar. 2-2'nin de penaltıya giden maçta finale geliyorlar. Finalde Chelsea onları 2-1 mağlup edip kupayı almalarını engelliyor. Üçüncü sezonuna geldiğimizde Arsenal ve Ronaldo'lu ve Messi'li Arsenal bu dönemde yine Euro Cup'ta mücadele ediyor. Leipzig, Montpellier ve Hapoel Tel Aviv takımlarıyla eşleşen Arsenal bu gruptan çıkmayı başarıyor mu diye bakıyorum. Gruptan çıkmayı başarıyor ve ikinci eleme turunda Schalke 04 ile eşleşiyorlar. Schalke 04'ü 2-2 ve 2-0'ın rövanşında eleyen Arsenal yarı çeyrek finalde Porto ile eşleşiyor. Porto'yu 2-1 yenilmelerine rağmen ikinci maçta penaltılar sonucunda 2-1 mağlup ediyorlar ve adlarını yarı finale yazdırıyorlar. Yarı finalde rakipleri Napoli oluyor. Napoli'yi ilk maçta 1-0 mağlup ediyorlar. İkinci maçta 2-1 mağlup olmalarına rağmen deplasman golüyle rakiplerine üstünlük sağlayıp adlarını finale yazdırıyorlar. Lakin finalde Inter onları 2-0 mağlup edip ikinci kez Avrupa Ligi'ni kazanmalarını engelliyorlar. 3. sezonda. 4. sezona geldiğimizde 4. sezonda kendileri Şampiyonlar Ligi'nde mücadele ediyor. Şampiyonlar Ligi C grubunda Zenit, Benfica, AZ Alkmaar'la eşleşen Arsenal takımı gruptan çıkmayı başarıyor. Çıktıklarında rakipleri Real Madrid oluyor. Real Madrid'i ilk maçta 3-0 mağlup oluyorlar. İkinci maçta ise 2-2 berabere kalmalarına rağmen maalesef kupanın dışında kalıyorlar. Ronaldo bu maçta 7.8 ile oynarken Lionel Messi'nin bu maçta forma giymediğini görüyoruz. Onun dışında tabii ki Carabao Cup'ta finalde Tottenham'ı eleyerek ikinci kupalarını alıyorlar, yanlış saymadıysam. Devam ettiğimizde 4. sezonu son sezonla. Son sezonda Euro Cup H grubunda yer alan Arsenal, KR ya da Eintracht Frankfurt ve Red Star Kızıl Yıldız'la aynı grupta yer alıyor. Bu gruptan çıkmayı başaran Arsenal takımı Euro Cup ikinci eleme turunda Bayer Leverkusen'le eşleşiyor. Bayer Leverkusen'i eleyen Arsenal takımı çeyrek finalde Lazio ile eşleşiyor. Lazio'yu iki maçta da mağlup edip adlarını yarı finale yazdırıyorlar. Yarı finalde yine rakipleri Napoli oluyor. Napoli'yi Messi'nin attığı gollerle eleyen Arsenal takımı finalde Valencia ile eşleşiyor ama Valencia'ya Maxi Gomez'in attığı golle maalesef mağlup olup kupanın dışında kalıyorlar. Onun dışında da İngiltere Kupası'nda maalesef Chelsea'ye de 3-2 mağlup olup kupanın dışında kalan bir Arsenal takımı mevcut. Maalesef ki Ne yaptıysak Lionel Messi ve Ronaldo'yu getirsek de Arsenal bu dönemde şampiyonluk barajını aşmayı başaramamış. Bir bakmak istediğim diğer bir nokta var tabii ki buraya gelmişken. Lionel Messi'nin ayrılmasından sonra Barcelona ne hallerde? Jürgen Klopp takımın teknik adamı. Messi ayrıldıktan sonra sadece bir şampiyonluk alabilmişler. O da 20-21 sezonunda gibi gözüküyor. Şöyle Barcelona'ya geleyim, bir lig tablosuna geleyim. 20-21 sezonuna tekrar bakmak istiyorum ben açıkçası. 94 puanla rakiplerinin 2 puan önünde şampiyon olmayı başarmış Barcelona. Bu dönemde gerçekten önemli bir iş onlar adına. Tabii bakmak istediğimiz diğer bir takım Zebre oluyor. Zebre 19-20 sezonunda şampiyon olabilse bile ondan sonraki 4 sezonda Ronaldo'nun ayrılmasıyla birlikte şampiyonluk umutlarını başka bağırlara saklamak zorunda kalıyor. Maalesef şampiyonluk edinemiyorlar. Lionel Messi'nin tabii ki ve Ronaldo'nun önemli anlarına bakmadan videoyu bitirmek olmazdı. Lig kupaya geldiğimizde burada gözümüze çarpan bir şey var mı diye bakıyorum bu dönemde şahsi olarak. Olimpiyat oyunlarında Arjantin 23 yaş altı takımıyla şampiyonluğu var kendisinin. Onun dışında Euro Cup aldıklarını biliyoruz. Avrupa Süper Kupası'nda ikincilik var. Hem de burada Euro Cup'ta iki sefer mağlup oluyorlar ve Karabağ Kup'ı aldıklarını söylemiştim bir kere. Onun dışında başka bir şey yoktur zaten. Arsenal aldığı ödülleri tek tek saymaya ömür yetmez Lionel Messi'nin. Ronaldo için de aynı şeyler geçerli. Burada dünyada yılın oyuncusunda 3. olduğunu görüyorum kendisinin. Ronaldo'nun burada listeye girebildiğini görüyor muyuz diye bakmak istiyorum. Ronaldo'yu 2020 yılında Mbappe'nin ardından ikinci olarak görüyoruz burada. 19 yılında da Messi ve Eden Hazard'la yürüyen bir ödül yolculuğu söz konusu arkadaşlar. Lionel Messi ve Cristiano Ronaldo'yu Arsenal'a koyduk ve Arsenal'ın şampiyon olmasını bekledik. Maalesef 5 sezon boyunca alabildikleri tek kupa UEFA Avrupa Ligi oldu arkadaşlar. UEFA Avrupa Ligi ve Carabao Cup dışında maalesef herhangi bir şampiyonlukları söz konusu değil. Lionel Messi ve Ronaldo'nun ikisinin toplamda 5 sezon boyunca Messi'nin 84 golü ve Ronaldo'nun da 96 golü mevcuttu sanırım. Ona da bakmak istiyorum ve toplamda 96 ve 80, 84 ve 98 gol, yani toplamda baktığımızda 170, 182 gole doğrudan katkı yapmış ikisi 5 sezon boyunca ama bu goller ligde maalesef onların şampiyon olmasına yeterli olmamış. Evet arkadaşlar, Lionel Messi ve Cristiano Ronaldo'yu orta seviyeli bir takıma koysaydık, yani Arsenal'a koysaydık o takımı çok büyük farklarla şampiyon yapabilir mi? Bu soruya cevap aradık ve maalesef başarısız olduğumuz bir serinin daha sonuna geldik. Eğer bu tarz video fikirleriniz varsa lütfen yorum olarak belirtin ki biz de yeni videolarda bu fikirlerden yararlanarak fikirlerinizi gerçeğe dönüştürelim. Videonun sonuna gelirken eğer bu video hoşunuza gittiyse ve bu tarz videoları istiyorsanız aşağıdan beğen tuşuna basmayı ve bu videoya destek olmak için En az 250 like barajını geçirtmeye özen göstermenizi rica ediyorum. Videonun sonuna da gelirken demin de söylediğim gibi kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı ve bildirimleri açmadıysanız bildirimleri açıp kanalı takip etmeyi unutmayın. Yeni videolardan haberdar olup anında günceli yakalamak için. Bütün bunların hepsini söyledikten sonra bir başka futbol dili ve edebiyatı videosunda görüşene dek şimdilik kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.